Herkese merhabalar, ben Mustafa. Bugün sizlerle Super Meat Boy oynuyor.
Yok.
Şimdi şöyle The Forest başlayalım. Ben gelmiştim çok böyle. Şimdi <clears throat> bölüm 1. Kolay ya. Biliyoruz bunları, klasik bunlar. Bu arada 10. bölümde linkini koyarım oyunun. Bizzat kendim bulup. Bunları çok hızlı hızlı geçeceğim ya. <clears throat> Şimdi güzel bir oyun. Acı biberlisini de çekeceğim. Oh ne güzel, bunun ağzı yansın. Biz de sevinelim gülelim diyenler vardır belki ya da olacaktır. Şimdi <clears throat> bu arada öksürdüm. Şimdi deli olurum herhalde bu oyunda. Güzel bir oyun ama bilmiyorum. Bir de bir sorun söyleyeceğim. Ben böyle konuşmadığım zamanlarda gürültü çıkıyormuş. Onu fark ettim. <clears throat> İşte onun çözümü varsa söyleyin. Gürültüyü nasıl engellerim? Yani mesela diyelim arkasına müzik koydum. Arka fon planını diyorum ben. Arka plana müzik koydum. O ses gürültü, yani gürültü olmaz değil mi? Öyle bir şey soruyorum. Yani gürültü olmayacak. Abi rahat olacak ya. Şöyle hiç ölmeden geçtim ya lan. Umarım şu an ses güzel geliyordur. Gelmiyorsa kafayı yerim. Şimdi çok güzel. Bunun şeysi çok zor lan. Hani boss lan boss. Boss'u mu söylemedim? Boss'u çok zor. Yani bana göre zor ya, ben yapamadım. Bundan önceki video denemem oldu. İkisinde de denedim. Olmuyor yani. Bildiğin geçemiyorum abi ya. Küçücük yerden atlayamıyorum. Oyun güzel. Onun dışında bir şikayet yok. Bitti. <clears throat> Hemen geçecek şöyle. Bunlar basit bölümler zaten ya. Sinirlenecek bir şey yok. Şu an. Gördüğünüz gibi direkt geçiyor yani. Kestirmeleri de var oyunda. Bu bir hata gibi bir şey bence. Yani direkt geçebilme. Değil mi? Direkt geçmek çok da güzel değil açıkçası. Yani biraz uğraştırsa güzel olur. Yazı yeterince uğraştırıyor zaten oyun ama. Ya nasıl diyeyim? Boşver. Full düştü duvar, ben öldüm lan. Neyse. Sinirlenme, sinirlenme. Tamam. Olmuyor be, olmuyor, olmuyor.
Ruhunda gizli bir Messi var.
<clears throat> Bu arada şu anda gürültü geliyor olabilir.
Kesinlikle. Bir kere futbolda şöyle bir laf var değil mi? İyi gol getirir.
Olmuyor lan.
Ablam iddialıyım ki tam 7 gol attı.
<clears throat> Niye olmuyor acaba? Ben mi beceriksizim? Super Meat Boy'u iyi oynarım ama
Olduğu için ablamı ve abimi gönderiyorum
niye böyle oldu bilmiyorum. Yani önce iki deneyişim oldu, söyledim zaten. Kafayı yedim ama olmuyor. Bildiğin olmuyor abi.
Kimin aklına gelirdi Safiye ablanın kafayla 6 tane gol atacağı? Ben diyemem, eşim bilir farkı.
Ne yapalım, olmuyor ya.
İmre Nihat.
Yapabilecek bir şey yok. Ben de sıkıldım. Sesim de akşam oldu. Bir şey oldu sesime. Neyse. Boğazım biraz acıyor. Geçmiyor lan. Geçmiyor. Şimdi sinirlenme. Oluyor mu? Geçeriz. Pardon. Tamam. Burayı da geçtik. Çok güzel. Sıçtık şimdi. Leaderboards. O ne lan? Ne? ESC'ye basıp. Dark World. Shift mi? Aa, direkt diğer bölüme mi geçebiliyoruz?
Pardon, tamam.
The Forest. Yine mi başlıyoruz? Ha. O Dark World'a geçiyormuş. Nasıl bir şeyse. Şöyle geçelim hemen. Lil Sugar. Bu en son. Artık sıkıldım yani. Geçek lan. İlk deneyişte tamamlanmaz ama. Yani benden her şey beklenir. İkinci deneyişte de tamamlanabilir. Üçüncü deneyişte de tamamlanabilir. Şu an ses çıkmıyorsa var ya, bırakırım video çekmeyi. Bakın olmuyor işte. Ya öyle anlar oluyor ki küçücük yerden geçemiyorsunuz. Küçücük yerden geçmek zor zaten de. Ya ben yanlış söyledim. Kolay yerlerden geçmek bile zor oluyor gördüğünüz gibi. Bir üste basıyorsunuz böyle çıksın diye, hemen geçin diye. Bildiğiniz bütün tüm yer kayak yapıyor lan bildiğiniz.
O kadar kritik, o kadar mühim bir görüyor ki.
Hele bir şuraya geçsem yine yapamam ama.
Liderlik köşesine.
Sonu nasıl yapacağımı anladım galiba.
Bir sonraki iddia 18. Begüm Çek.
Abi geçmiyor ya.
Bu 90 saniyeden sonra ya
Bir de bunun acı biberlisi videosunu çekeceğim. Acı biberlisi videosu ne lan? Acı biberli videosunu çekeceğim. Acaba ondan yapacağız.
işte ayrılıklar da
Bu işin çıkışı da var değil mi? Tuvalet yakında ne de olsa. Allah abi ya sürünüyor ya. Bildiğin sürünüyor. Geçmiyor işte, geçmiyor. Al işte. <clears throat> Biraz deneyeceğim geçmeyi. Geçemezsem zaten bırakacağım. Sıkıldım çünkü 3 kere deniyorum lan geçmeyi, 3 kere. Ya 3 kere dedim, 3 videodur. Geçmeyi deniyorum. Ve geçemiyorum. Anladınız mı? Ne kadar sıkıntılı. Geçilmiyor ya. Bildiğin geçemiyorsun abi. Bu kadar zor bir oyun olamaz. Deparat. Koçum deparat. Deparat. Bisküvit vereceğim. Deparat. Bisküvit vereceğim sana. Deparat. Yeter ki deparat. Geç şurayı.
Geçilmiyor abi ya. Son 3 deneyişim. Ya geçemezsem yapacak bir şey yok. Geçmeyi de çok istemiyorum zaten de. Sırf video için, yoksa. Hı, sonunda ya. Oh lan geçtim. Kaç kere denedim bunu var ya. Kısmet şimdiymiş ama. Ses kötü olsa bile bu videoyu açacağım ben bir kere. Hadi lan parçalan. Hı, ne oldu? Geçtik değil mi? A Light World, Dark World 0. Bandages öyle bir şey. Warps 0. Tamam, boss'u hallettik. Ne diyelim? Karanlık dünyaya geçtik. Bir dahaki Happy Wheels diyorum lan. Kafa gitti bende. O kadar uğraştım. Bir dahaki Super Meat Boy bölümünde görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay. Bay bay. La durmuyor. Ha, F11'e basıyormuşum lan. Şu an bay.